Arkadaşlar selam. Ee, güncel transfer haberleriyle yine karşınızdayım. Ee, bugün gene dünya basınında, özellikle de İngiltere medyasında çıkan bir haber Bertrand Traore ile ilgili. Galatasaray'ın oyuncuyla ciddi şekilde ilgisinin olduğu yazıyor Aston Villa'lı oyuncu için. Daha önce Lyon'dan da hatırlayabilirsiniz onu. Böyle sağ açık forvet arası bir pozisyonu var. İşte Morutan'ın Galatasaray'da bu sene oynamaya çalıştığı pozisyon diyebiliriz. Ee, şimdi bu sene, önümüzdeki sene için düşündüğümüzde arkadaşlar, yani Feghouli artık yok, Babel yok, Morutan e, gidebilir. Umarım ki gider. E, o olmayacak. E, yerine tabii ki o pozisyona oyuncuya ihtiyaç var. Yunus geldi ama bir tek Yunus'la falan olacak iş değil bu. E, Traore oraya ilaç olabilir. Çok etkili olur. Onu söyleyeyim. yirmi altı yaşında müthiş hız süratli falan bir oyuncu. Yani Türkiye Ligi için çok iyi oyuncu Traore, onu net olarak söyleyebilirim. Tabii olur olmaz bunu bilmiyoruz ama e, çok iyi olur. Hatta şöyle söyleyeyim. Eski yıllardan Abdelkader Keita vardı Galatasaray'da. O Keita'yı izleyenler için söylüyorum. Onun tarzında bir oyuncu. Güçlü, hızlı ve e, çalım yeteneği falan var. Güzel böyle bir futbol izletebilir bize. Bu çok da iyi bir oyuncu olur. E, bu rezil geçen seneyi Allah korusun bir benzerini yaşamayız bu tür oyuncularla. Traore benim açımdan okey. Yani gelirse ciddi katkı yapar. Dün de konuştuğumuz bu Onyekuru transferi gene önemli. Ben Onyekuru'yu da isterim. Böylelikle kanat pozisyondaki tüm e, mevki, yani pozisyonlarımız dolmuş olur. Yunus, Traore, Onyekuru, Kerem, orayı e, bu dört oyuncuyla ligi bitiririz ve domine ederiz. Yani çok güçlü bir orada bir e, pozisyon almış oluruz. Ee, sağ bekle ilgili Sacha Boey'in ayrılacağı söyleniyor. Ben Avrupa basınında öyle bir şey okumadım açıkçası. Türkiye'de çıkıyor bu haberler. Yani Boey zaten hani ayrılmak istese bile kim onu haber yapar, o da ayrı da. Ee, ya ben bu oyuncuda hiçbir şey göremedim. Bir Barcelona maçında, deplasmandaki maçta çok iyi oynamıştı. Hakikaten mükemmel oynamıştı. Koca sezon ondan başka sıfır. Hiçbir maçı yok. Yani iyi oynadığı maç da yok. Oynamadı demiyorum. Az çok bir on beş yirmi maç oynadı. Ama onda da hiçbir şey oynamadı yani. Bomboş. Ben hiçbir şey anlayamadım bu oyuncudan. yüzde yüz onun hatasıyla yediğimiz goller hatırlıyorum. Ee, sağdan topla çıkarken kaptırdığı toplarla falan. Yani gitmesi çok bizi etkiler mi bilmiyorum. Kayserispor'da Onur diye bir çocuk var, sağ bek. Ee, bu sene ligde dokuz on asist yapmış. Onun dışında hiçbir kariyeri yok. Yani dokuz on asist yapmış ama yani onun dışındaki sezonlarında hiçbir şey yok oyuncuda. Bakalım göreceğiz. Ee, hani bize ne verebilir, gelir mi gelmez mi o da tabii çok e, kesin bir durum değil ama bakacağız. İşte orada gene Omar olacak belli ki. O da umarım artık şu sakatlıkta, hastalıktı bilmem neydi. Bu artık onlar biter. Doğru düzgün bir top oynamaya başlarsa belki bu oyuncudan da bir fayda alabiliriz. Ama yine söylüyorum, Galatasaray'da Omar'ın yedek olacağı bir sistem kurulmalı sağ bekte. Yani Omar orayı desteklemeli. Asıl doğru düzgün bir sağ bek bulmamız lazım.
O da kim olur bilmiyorum. Dün de konuştuğumuz Kaan Ayhan meselesi. Oyuncu e, Sassuolo'da aslında stoper oynuyor. Milli takımda onu ara ara sağ bek olarak görmüştük. Ee, yine söylüyorum, Marcao ya da Nelson'un asla alternatifi değil. Ama gelirse yani sağ bek olarak katkı verebilir. E, stoperde de kötü oynayacağını da sanmamakla birlikte tekrar belirteyim. Bir Marcao ya da bir e, Nelson performansı kesinlikle ve kesinlikle bu oyuncu gösteremez. Zaten aynı tip oyuncular değiller. Marcao ile ilgili şunu söyleyeyim. Eğer Galatasaray gelen teklifleri kabul etseydi, ki şu ana kadar çoktan gitmişti. E, Galatasaray tabii haklı olarak daha yüksek bir bonservis bekliyor. Ee, ben Sevilla'nın on dört milyon verdiğini biliyorum. Muhtemeldir ki Galatasaray yirmiye yakın bir bedel istiyor, transfer bedeli istiyor oyuncudan. Bence yirmiyi gör, yani yirmiyi gördüğü an zaten kesin satar. Ama buradaki asıl mesele yerini kimle dolduracağımız. Bu çok önemli. E, Denayer'la falan doldurursak çok iyi olur. O, hatta ben daha da mutlu olurum. Marcao'dan ziyade Denayer'ı orada görmek beni daha da mutlu eder. Ee, tek aralarındaki fark Marcao'nun inanılmaz gerçekten topu oyuna sokma yeteneği. Yani inanılmaz derecede büyük bir yetenek bu konuda. Net olarak e, topu bazen orta sahadaki adama, bomboş adama veriyor. Bazen direkt sol ya da sağ kanattakilere bomboş önüne top atıyor. Bu tabi çok az stoperde görülecek bir yetenek. Bu konuda Marcao e, mevkidaşlarının çok önünde. Gerçekten çok önünde. Çok başka bir yetenek. Yani giderse bu konuda çok ararız. E, onun dışında dediğim gibi Jason Denayer'la falan doldurabilirsek orayı, şu an bonservisi olmayan, e, iyi bir maaşla her takıma gidebilecek olan Jason Denayer'la doldurursak güzel olur. E, onu söyleyeyim. Tek problem işte bu topla oyuna e, girme konusu. Bunu mumla ararız. Bu arada e, çok gündeme getirilmeyen ve aslında Galatasaray'ın çok net başka bir problemi var. Pivot santrfor problemi. Yani orada kim oynayacak? Cagney'i artık düşünmek istemiyorum. Yani isminin dahi anılmasını istemiyorum bir kere daha. Muhammed Mustafa ile olmayacağı çok açık. Böyle yani kabak gibi görünüyor. Yani asla bu oyuncuyla biz oraya gelemeyiz. Bunu yani bir, bir şey yapamayız yani. Bu sene de oynatsan taş çatlasın atacağı on gol. Çünkü çocukta öyle bir yetenek yok. Ee, şöyle onu hem Mısır'la milli takımında maçlarda, hem Mısır'la en son Afrika Kupası maçlarında, hem bizle oynadığı Galatasaray'la oynadığı maçlarda dikkatle izledim. Siz, siz de izlemişsinizdir. Maalesef yani olmuyor. Ee, hiç kesinlikle olmuyor. Ee, bence Mısır'dan birini alacaksak bu <laughs> Trezeguet olabilir. Ee, bu da Trezeguet'in de bize katkısı olur. Çok adı Galatasaray'la anılmıyor ama göreceğiz bakalım. Hani e, olur mu olmaz mı?
Ama kanat pozisyonu için eğer söylenenler Bertrand, Bertrand Traore ve Henry Onyekuru bize tekrar geri dönerse çok etkili oluruz orada. Yunus, Kerem, Onyekuru, Traore inanılmaz bir e, hat olur orada, onu söyleyeyim. E, işte onların önüne de ceza sahasında pozisyon bitirecek bir forvet bulduğumuz an konu kapanacak. Yani o, takımın ofansif kısmını tamamen çözmüş oluruz. Bu çok net ama dediğim gibi orayı oynayacak, orayı kapatabilecek bir e, ceza sahası golcüsü lazım. Bu da kim? Bafetimbi Gomis. Daha doğrusu Gomis'in bizdeki ilk hali. Bakın ölü hali bile gelip dokuz tane gol attı. Ben gene iddia kere iddia ediyorum. Her maç oynatın, en az on beş tane gene atacak. Çünkü net yani o ölene kadar atar. Çok net yetenek o konuda. İşte öyle bir şey bulmamız şart. Maalesef bu isim Mustafa Muhammed değil. Onu tekrar belirteyim. Sonuç olarak bugün öne çıkan haberler Traore, yine Onyekuru ve yine Kaan Ayhan e, ve Kayserispor'dan Onur'un adı çok ciddi şekilde geçiyor. Bakalım göreceğiz ne olacak. Son bir şey söyleyeceğim teknik direktör konusuyla ilgili. Bence Okan Buruk olsaydı eğer Galatasaray'ın teknik direktörü şu ana kadar olurdu. Demek ki Okan'la bir istenmiyor yani şu an için. Yabancı teknik direktörlerden belli ki biri olacak. E, yine söylüyorum. Hatta şu an Okan Buruk Paris'te, Fransa'da. E, eğer olsaydı şu ana kadar çoktan olurdu. Çünkü olması en kolay ihtimal Okan. Zaten çağırın boş kağıda imza atayım diyor. Çoktan elli kere olmuş, olmuş bitmişti. Ee, ama bakacağız, göreceğiz. Ben Okan Buruk olmayacağını artık anladım. Ee, yabancı hocalardan da kim yani görüşülenlerden bu De Zerbi falan kesinlikle böyle bir şey düşünmek bile istemiyorum. O Rose belki bir ihtimal, hadi biraz daha yüksek C V'si falan. Belki o olabilir. Onu da istemediğimi tekrar belirteyim. Türkiye'yi tanımayan, Türkiye'de çalışmamış, burayı bilmeyen hiç kimseyi istemiyorum. Adam dünyanın en iyi antrenörü, en, en büyük taktik dehası da olsa bizde sabır yok. Adam üç maç kaybettiği an kovuyoruz kardeşim. Bu sefer ondan sonra gelen de zaten e ben de böyle bir takım aldım falan ayaklarında koca sezon çöpe gidiyor. Buradaki en kritik konu bu. Bakın gidin Arsene Wenger'i getirin, Jose Mourinho'yu getirin. üç maç iyi gitmediği an adamı kovuyoruz. Kovduğumuz gibi o sezonda çöpe gidiyor. Yani kovup daha iyisini de getirmiyoruz. Daha iyi bir alternatif de yok yani. Öyle gidiyor yani. Koca bir yıl çöpe gidiyor. O yüzden buradaki en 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 önemli konu ya getirip adamın doğru düzgün adam gibi arkasında durmak lazım ya da getirmeyeceksiniz. Ya da gene getirin ama mutlaka yanına Türk verin. Burayı tanıyan, bilen, kulübü tanıyan, Türk ligini bilen. Yani atıyorum adam Konyaspor'la oynayacağı zaman Konyaspor'un önemli oyuncularını birinin onu anlatması lazım.
Çünkü ben Galatasaray'ım. Bu kim ki? Konyaspor diye maça çıkıyor. Konya üç atıyor sonra. Ha ben Galatasaray'ım. Kasımpaşa kim ki? Mantığıyla çıkıyoruz. Kasımpaşa beş atıyor. İşte bunları yemeyecek, bunları yutmayacak. Doğru düzgün tanıyan, bilen birilerinin gelmesi lazım. Bu çok önemli. Getirmiyorsak da mesela Okan Buruk'u getirmiyorsak da gelen yabancının yanına buraları bileni vermek lazım. Getirdiğiniz adamın da arkasında durmak lazım. En önemli konu bu. Tekrar tekrar söylüyorum. Kim gelirse gelsin. Bakın dünyanın şu an Pep Guardiola'dan daha büyük bir kariyer şu an yok. En formda dünyanın teknik direktörü olabilir yani. Adam son beş sene Premier Ligi domine etmiş. Dördünde şampiyon, bir tanesinde bir, bir puandan kaçırmış. Neredeyse beşte beş yapacak. Kurduğu her takım kimi çalıştırırsa çalıştırsın şov yapıyor. Orayı do- domine ediyor. Yıllarca Barcelona, yıllarca Bayern Münih, yıllarca Manchester City. Şimdi adamı getirelim. üç maç kaybetse kovuyoruz adamı. Yani bu olacak iş değil. Bizdeki bu mantık dünyanın hiçbir yerindekine benzemeyen türden bir mantık olduğu için biz başarıyı görme ihtimalimiz kalmıyor. O yüzden ya getireceğiz, adam gibi arkasında duracağız ya da getirmeyin kardeşim. Kesinlikle getirmeyin. Yani kim olursa olsun hoca, bak gene söylüyorum. Gelen adama bütün bir sezon sabır gösterilmesi lazım. Çünkü hiçbir şekilde kimse birdenbire birinci haftadan gelip son haftaya kadar maç kazanamaz. <clears throat> İki maç <clears throat> arkadaşlar, iki maç kaybedeni anında kovuyoruz. Yok işte gidişat kötüye gitti. Yok bir düşüş başladı. Önlem almamızı, salak salak laflar. Adam hiçbir şekilde kendini güvende hissetmiyor. Sürekli medyada en ağır ithamlar, sürekli yöneticiler bakacağız, göreceğiz falan dersen işte o ondan sonra da işte bu kadar adamdan fayda alırsın. Bakın Fatih Terim kovulana kadar Muhammed Mustafa ile ilgili sorulara ne demişti? Hatırlayın. Bakacağız. Form durumuna göre bakacağız. Bonservisine bakacağız. Sen adama güven veremezsen o da işte bu vaziyette kalır. Desen ki aldık bitti o iş. Tamam çocuk rahat etsin. Onu da yapmadı. İnatla çocuğun psikolojisiyle oynaya oynaya dibi gördü çocuk. Hiç yani felaket bir noktaya geldi. En sonunda Fatih Terim'i de kovdular. O yüzden gelen adamın arkasında durmak lazım. Videoyu izleyen her arkadaş mutlaka ve mutlaka yorum atsın, like atsın. Bunlar çok önemli ve abone olmayıp kanalı izleyen varsa da lütfen abone olsun arkadaşlar. Yorum ve like çok önemli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.